Oh, oh, we pop stars, stars. Ain't nobody bringing us, ain't nobody bringing us down, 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 down. They could try, but we gonna wear the crown. You could go another round, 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 round. Wish you luck, but you're not bringing us down. Till we get it, get it, we go hard. We so in it, in it, we pop stars. Only winning, winning now. Ain't nobody bringing.
Selam arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Jungle'da Darius oynayacağım. Bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. Ee, bu arada karşı Jungle'da Aurelion Sol. Onlar da bayağı garip bir pick atmış. Ee, W ile başlayacağım. altı buçuk saniyede geliyor çünkü. Çok iyi. Her zamanki gibi bot lane'imiz dakika bir olmadan hemen killleri verdi. Adam alttakini de ona yetişmem lazım. Neyse sal bunu. Yetişebilir miyim acaba ya? Çok iyi. Bir de burada bu adamın jungle'ını da çalalım. Şu an bayağı öne geçtik. Adamın smite'ı varmış ya, aldı. Aslında bunu tekrar kesebilirim ben. üç dakika içinde beş kill aldık. Hemen base atalım. E, dakika üç oldu. Item'ımız bitti. Şu an bayağı güçlüyüz. Aurelion solda iki kere kestik. Adam bayağı geriye düştü şu an. E, oyun burada bitti diyebilir miyiz acaba? Oyun şu an e, bitti gibi bir şey. Adama sadece E düz vuruş attım, öldü direkt. Bota bir gank atmak istiyorum. Tamam, görmediler beni. Tamam, onun da flash'ını aldık.
Oynayabilir miyim acaba? Tamam, base atalım. Bizimkiler kesti galiba onu. Ben hemen base atıp geleceğim. Bir tane Merkür, bir tane e, roket kemer aldık. Çıkalım bu şekilde. Geliyorum buraya. Base'den canımı tam doldurmadan çıkmışım ya. Smite'i gitti, şeye attı. Blue'ya attı. Adam atsaydı kesecektim onu. Ejder'e başlayabiliriz şu an. Bu bayağı kötü oldu işte. Adam benden bin iki yüz gold shutdown aldı. Dümdüz kaçmalıydık ya. Canımız azdı. Boş yere zorladık. Yok. Bu adamı çekmesi lazım. Tamam, güzel, kanamaya bende kaldı ki. Çok fazla satmaya başladık ya. Bu maçlık artık ölme sınırımıza ulaştık. Fazla ölmeyelim. Yoksa kaybedeceğiz oyunu. Abi ya. Bu arada arkadaşlar videolardan keyif alıyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E buraya geliyorum. Bunları keseriz. Kesemeyiz. Kaçıyorlar.
Ulti boşa gitti. Tamam, zorlamanın anlamı yok. Şurada blue varsa alalım, yokmuş. Şu Gromp'u da alıp base atacağım. Ee, sonra da ejder'e gireriz. Bizimkiler orada çok boş yere zorladılar ve sattılar. Ejder çıkmaya yakınken yapılması gereken, yapılmaması gereken bir hataydı. Yapılmaması gereken bir hata daha. Tristan hiç teamfight'lara gelmiyor adam. Tamam, güzel, ikisini kestik. Şu an ejderi rahatlıkla alabiliriz. Aa. Güzel. Şu an beni kesemiyorlar adamlar. Bayağı öndeyim. Ultim yok, burada bir şey yapamayız. Kestiler mi onu? Kestiler. E, bir tane koruyucu alacağım. Acaba son item ne almalıyım? beş v beş fight yapıp direkt bitirebiliriz oyunu şu an. Ölecek kanama. Bu adam çok slow atıyor. Yaklaşamıyorum.
Bu adam çok kanser olmaya başlamış. Ejder'e kadar dikkatli oynamamız lazım. Satarsak çevirebilirler maçı. Yok, yaklaştırtmıyor. Çok kötü oynadık ya. Aurelion Sol yaklaştırtmıyor. Tamam, çok iyi, onu da kestiler. Adamlar ejder çıkmadan önce çok büyük bir hata yaptılar. Direkt alalım ejderi. Öldüm lan kata. Dümdüz barona yürüyelim. Adamlar gözükmüyor. Acaba barondalar mı? Güzel. Mid'deki inhibitörü açabilirim. Abi ciddi misin ya? Tamam neyse, kaçtı o. Buradaki kuleyi de açalım.
Bitirebilir miyiz acaba? Tam F F attılar. Güzel maçtı. Bayağı uzun bir güzel maçtı. Bol killi bir maç oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Hemen şöyle hasarları da gösterelim. kırk bir K hasar atmışız. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videodan çıkarken videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.